Hepinize selam dostlar, hepiniz yepyeni Forza Horizon 5 videosuna hoş geldiniz ve lüks alışverişinin bölüm 2'siyle devam ediyoruz galiba. Bundan önce bir tane ev aldık ama ikinci evi veya üçüncü evi veya dördüncü, beşinci evler almadık. Karşınızda Ferrari 250 California var kardeş. Sarı renkte bir de orijinal kırmızı tabii ki de efsane. En son çıkardığım o enfes araç. Of abi sen ne biçim gözüküyorsun buradan? Hey. Ay o açıdan bir fotoğraf almam lazım. Bak bak kendime otel aldım. Bu açı tam istediğim gibi olmadı ama ya. Böyle bir şey de olabilir ama da. Yani araba bu kadar mı güzel olur bir araba ya? Boşuna 18,5 milyon dolar değil bu. Bak orada kem gözler görüyor musun? Bak bak kem gözler gördün mü? Neyse dostlar, o zaman lafı uzatmayalım. İlk alacağımız evi işaretledim. Şuradaki evi alalım. Şu an iki tane ev var alınabilir. İkisi de ücretsiz yazıyor ama bir hakkım var galiba ücretsiz seçme. Ondan sonrakini ücretli alıyorum diye biliyorum ama yine de deneyelim bir. Ha, geri vitesteymişim, dur. Sakin sakin.
In 200 meters, turn right.
Bu seride biliyorsunuz genelde hep sakin sürüyoruz. Acelemiz yok. Yani zengin gibi takılıyoruz. <laughs> Zengin hiç mi acelesi olmaz? Bu ne saçmalık. Timeless miydi o? Justin Timberlake'ın oynadığı film vardı. Oradaki gibi. Sen fakirsin herhalde ya. Bayağı koşuyorsun falan diyor. <laughs> Nereden anladın lan? Koşuyorsun her yere. Of. Birazcık daha aydın hocam. Bir güneş biraz güneş alabilir miyiz hocam? Sabahın köründe çıktım şu anda yola. Bak burada aydınlık ama içeride biraz sıkıntı. Çok devir çok bağırttırmayalım arabayı, zorlamayalım çok. Vitesi arttır arttıra. Oo güneş geldi güneş. Of manzaraya bak. 5 kilometre yolum var. Düzlüğe çıktık ya. Biraz bassak mı, ne yapsak? Bas! 7000 devre doğru gidiyor. Bağır o Ferrari'yi bir duyalım. Ha 4 vitesmiş, 5 yokmuş ki.
Ben de 5 var sanıyorum ya.
In 400 meters, turn left.
Uf, böyle de çok güzel değil mi bu göstergelerle? Left dedin, right döndürüyorum ben anlamadım. Burada mı left? Tamam. Kendi şeridimden sürem.
Turn left.
<laughs> Aydınlanmaya başladı ufaktan. 180 mil gözüküyor. 180 mil gitmez ki bu araç. Kaç bin kilometrede aracım? 34 bin kilometre. O değildir ya. Alttaki olabilir. 6000 kilometre falan.
In 400 meters, turn right.
Ne güzel itiyor araba.
Turn right.
Bayağı sen bizi toprağa sokuyorsun hacı. <laughs> Zenginlerin tarlaları da oluyor arkadaşlar ondan. Sakin sakin.
In 200 meters, turn left.
Şöyle tadını çıkara çıkara manzaranın da.
Turn left. In 400 meters, turn right.
Nereden dönüyoruz ya? Burası herhalde. Lan Ferrari'm tozlandı. Bu nasıl yollar?
Turn right.
Zenginiz diye tadını çıkarmayacağız mı?
You have arrived at your destination.
Burası mı? Tüh, çok kirlendi ama ya. Tam ağzımıza layık bir yer ama. Burasını satın alacağız şimdi. Villaymış doğanın içinde.
Bak şimdi. Evet diyoruz. Şöyle bir parlasın Ferrari'miz. Of. Aman aman aman. Işıkları kapatamıyoruz galiba. Evet, yeni alışverişimiz hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Artık hangisini kapakta kullanacağım bilmiyorum. Almak için tabii dışarı çıkacağız. Önce bir şöyle almadan önceki testimi yapayım. Başarılıysa alacağım. Tamam, başarılı başarılı, problem yok. Yani canımız sıkıldıkça şimdi zengin eğlencesi diye bir şey var. Onu yapmadan da olmuyor arkadaşlar ya.
Beautiful old Spanish mission style place.
Uy, VIP üyelere ücretsiz 1,5 milyonmuş fiyatı.
Like something out of an old Western movie.
Tamam, alayım kardeşim ben bunu ya. İyiymiş.
Felicidades! A great purchase.
Normal ücreti 1,5.
Here's the keys. You can move in whenever you're ready.
Şimdi taşındım bile. Şimdi ikinci bölgeye gideceğiz. Evet, şimdilik bu ev ana evim olsun. Unutulmuş diğer aracımız da çıkmış galiba. Aynen, toplamaya hazır. Beklesin, ben alacağım onu. Şimdi buradan diğer eve gideceğim ama evdeyken hazır bir aracımı değiştirseydik ya. Aa, yağmur yağıyor arkadaşlar, yağmur yağıyor. <laughs> Çok güzel ya, dur ya. Of. Oğlum ben bittim şu an bunu. Of yani şu yağmur efektleri olmasa mıydı acaba? Mükemmel bir detay ya. İnanılmaz. Bir aç kapı aç kapı yapsak ömrü ne bozulma süreci. Yağmur yağıyorsa buna geçmemiz lazım. Vay be. Aa! O sonu kötü oldu. Neyse gidelim. O zaman bir sonraki alışveriş noktamıza gidelim. Sahil boyunda şurada güzel bir ev var. Bir de seni alalım kardeşim.
In 400 meters, turn left.
Keşke açık açık galeriler falan olsa ya. Vallahi insan bir galeri arıyor gerçekten.
Şu arabaları galerilerden almak istiyorum ya. Gideyim orada. Oy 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 oy, açıya gel. Yollara gel. Daha yeni. Daha taze bir Ferrari. Niye yağmur efekti var hala? Ben içerideyim. Bu saçma. Neden içerideyken yağmur efekti var?
Turn left.
Bunu düşünmemişler arkadaşlar ya. Saçma. İçeridesindir ama hala ıslanıyorsundur. <laughs> Of. Yok mu şöyle aranızda bir zengin ya? Milyoner kimse yok mu? Milyoner hayatını yaşatsanız. Bir gün beni yanınıza alsanız. Ben video çeksem milyoner hayatı diye. Tabii muhakkak varsa bir Ferrari, Lambo bir şeyler. TL milyonerde olmazsa <laughs> mümkünse. Ne kadar seçeceğiz değil mi? Allah Allah. Ay yavaş yavaş. Yani çünkü TL milyoneriyle bu alınmaz da ondan dolayı.
At the roundabout, take the second exit.
Yani 100 milyonlarca yoksa tabii. Ay kavşak gibi bir yer sandım ben buraya.
Turn around when it is safe to do so.
Yanlış girdim.
At the roundabout, take the first exit.
Burası mı? Ne güzel inliyorsun sen hala. Yağmur din artık yeter. Flamingolar. 50 diyor burada. Neyse maksimum ceza yazarlar. Ne olacak sen?
Bas! Sokak aralarında gezelim. Böyle bir aracımız var. Hava atalım biraz.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Ah kıyamam, dondurma.
In 100 meters, turn left.
Ah. Gitti abimin seyyar satıcılık kariyeri. Hayır hayır. Biraz böyle bir FPS drop'u yiyorum gibi hissediyorum. Ama geldik. Aracı da biraz pislettik ama. Artık güneş çıktı yani. Vitaminimizi alalım. Sisteme gel ya. Portofino. Lugar Tranquilo.
You have arrived at your destination.
Bu da mı ücretsiz acaba? Hala ücretsiz yazıyor çünkü üzerinde.
Es pequeño, but it's right in the heart of one of the most beautiful villages in Mexico.
Yok. Bu ücretsiz. Ay yok, ücretsiz.
Right by the East Coast, too.
700 binin üstü çizilmiş bunda da. 700 binmiş.
You're gonna love it.
Vay be. Her şeyi ücretsiz alıyoruz arkadaş.
Muy bien, que aproveche.
Zenginlik böyle bir şey demek ki.
You'll want to get a broom for all that sand.
<laughs> Hadi bakayım. Buradaki ufak iki katlı bir otelimsi evi de satın aldık. Hayır, bu evde çıkmayalım bundan sonrasında. Vay be. Çok keyifli ya. Birkaç ev daha bulun arkadaşım. Ben ev almak istiyorum. <laughs>
Hey, noob. We've got adventures to plan.
Ya niye durduruyorsun sen beni?
You're not in the Hall of Fame yet, kid.
Basamadık ağız tadıyla.
Of. Birazcık da böyle arabamız varken tadını çıkaralım. Allah! Ay ya hayır hayır. Büyük ağaca çarpmayalım. Ay ucuz kurtuldum. Çok keyifli sürmesi. Hayır! <laughs> Oh! Ay! Az kalsa gidiyordu Ferrari'm. Zengin olmak çok zor arkadaşlar ya. Çok telaşınız oluyormuş. Lan gel hadi. İttir birazcık daha. Evet. Bak usta için masraf çıktı. Evet dostlar, bu bölüm o zaman burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere Forza Horizon için. Tabii ki de beğeniye basın. Yorumlarda içerik tavsiyesinde de bulunabilirsiniz. Tabii var olan içerikler devam edecek. Onu söyleyeyim. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay. Olmuş.